Evet arkadaşlar, e, birazcık oynadım, sizi unuttum video çekmeyi. Çünkü yemek yedim arada. Sonra baya birazcık oynadım yani. Ama az oynadım zaten, o yüzden sıkıntı yok. Biraz oyunu falan çözdüm. Şimdi ben bunda mer- mermi harcamak istemiyorum.
That's loud enough to cover my rifle fire.
Bunu direkt öldürebiliyor muyum? Nasıl öldüreceğim? Suikast yapmak istiyorum yani.
Better move.
Ama bu kadar da olmaz be. Oğlum ben bu kısımları oynadım sanki. Herhalde şeyde oynadım ben. Amcamın bilgisayarında oynadım. Amcam da. Hatta beni bu oyunda amcam tanıştırdı.
This is a good place.
Tamam, ben bunu vurdum.
Something to collect from his corpse.
Abi cidden. Bu saatten sonra gizli durmuşum, ne anlamı var ama. Abi bak, ben orada adamı bıçaklamak istiyordum. Ya bıçak olmasa da hani bir şey yapmak istiyordum yani. Ne bileyim, kafasını kırayım falan. Ha taşım var gerçi mesela. Bir dakika. Hop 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 hop. Allah belamı versin, aşk attım. Tamam. Şu taşı şuradan bir seçelim. Taş atmak istiyordum. Ya istemiyordum da taş atayım. Taş atsam ölür mü direkt? Kafasına atsam ölür lan herhalde. Şimdi nereye gideceğim? Şuraya. Allah belasını işte. Çok da koşmasam iyiymiş. Ay adam nerede? Onu da göremedim. Allah benim belamı versin. Of abi ciddi misin ya? <laughs> Bok gibi oynadık arkadaşlar. Ha şimdi taşı deneyelim.
That's loud enough to cover my rifle fire.
Şöyle atsam. Abi, bu nasıl oldu? Zaten taş sınırsız herhalde ya. Ölmedi abi, çok güzel. Şunun da bu arada susturucu var mı?
Time to relocate.
Bunları okusaydım lan keşke. Varmış, tamam. Galiba abi arkalarken bunu yapmamız lazım.
Tamam. Şuradakini öldüreceğiz.
This is a good place to use my binoculars.
İşte şurada bir eleman var, bunu paket edeceğiz. Neyse. Evet. Bu arada ben hiç böyle yavaş oynamayı seven biri de değilim. Bir konuşmak için durdurdum. Zaten kanalımız çok küçük, kimse izlemiyor ama gene de belki bir kişi varsa diye. Ee, neyse. Böyle hiç şeyde bunlar da iyi değil. Mesela Hitman oynuyordum. Belki onun da videosunu çekerim. Hitman oynuyordum mesela, full şey yapıyorum. Hani hiç böyle suikast muikast yaptığım yok. Bunlar inşallah beni görmez bak. Şu an apaçık gözüküyorum ama. Bu gecenin karanlığında kim beni, Allah belasını. Tamam abi, düşürdük. Bence bunu kullanalım. Bu silah şu an burada en mantıklısı. Burada başka biri yok herhalde. Tamam, şunu zaten bir o bir dursun şimdi. Keşke durdur da yok. Biz onun peşinden gidelim ya. Buradan da saldırmayacağım çünkü direkt çaka e, millet anlar. Allah. İlk şunları düşürelim. Burada birileri varsa. Zaten haritadan gözüküyor aşağıda. On bir kişi daha var. Ha, o şurada herhalde, çatıda. Abi nasıl? Boş mermi harcadım şu an. Ay. Tamam, az daha fark ediliyorduk. Onu yukarıdan haşlayalım. Ne oldu lan? Hii. Vallahi bir fark ediyor. Tamam neyse, biz bunu yok edelim. Bu arada karanlık yaptım. Hani Allah. Tamam, bunu aşağıda biz keselim. Abi çok risk aldım da.
Something to collect from his corpse.
Abi, neyse. Tamam, biz bunları biraz zor keseriz. Bam. Aha. Şimdi nane yedik. Neyse ya, canımız full, herhalde ölmeyiz artık. Attık ona da bir headshot.
Nerede lan bunlar? Ne demekmiş abi, çeviriden bakayım ya. Yoksa biz anlamayacağız abi. Hı. Size de çevireceğim bu arada. Evet, ne diyor? Intel memur görevlilere yazmış yukarıda şu kısımda. Şimdi yazıyı da çeviriyorum. Direkt okuyayım abi. General Binbaşı e, Koç, emirlerinize göre Garberon'da, orayı anladınız siz. Garberon'da bir harita ekle, ekledim. Umarım bu size ve General Vahlen'e yarar. Kaptan Salvatore e, subay atamaları, dur bir dakika. Gerisini çevirmemiş. Bu ne? Neyse arkadaşlar, sonuçta boş yapmış. Yani önemli bir şey değil. Zaten önemli bir şey olmayacağını tahmin etmiştim ama ne olur ne olmaz. Ne diyor? Bunu da değiştirelim.
I'm low on ammunition.
Abi mermisini buna mı koyduk ya? Ciddi ben malım. Yani göz göre göre galiba mermisini azalttım. Neyse. Abi bunu çekelim şimdilik. Zaten vurmam gereken bir şey olursa direkt o susturuculuğu çekerim. Ama ani bir şey olursa bunu kullanmak daha mantıklı. O yüzden bu kalsın elimizde. Şimdi ben oraya nasıl çıkacağım? Herhalde şuradan dolaşmam gerekecek. Abi buradan da sesler geliyor, korkuyorum ama burada da kimse kalmadı. Bir şimdi önümde birileri çıkacak. Haritadan bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani bakın. Ya ben geri zekalıyım. Abi ne oluyor? Of ya. Ne kadar aptalım ya. Oğlum arkadaşın öldü, hala farkında değilsin. Sen ne mal adamsın. Tamam tamam sıçtık. Oğlum daha demin de o kadar ateş ettim. Hiç duymadınız mı yani?
Oğlum herkes konuşuyor ama map'te gözükmüyor. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şu sesle şunu biraz kısalım. Ha. Evet, oyun hafif sarıyor. Daha başlangıcındayım zaten. Ee, yani epitopu oyun olarak on dakika falan <laughs> oynadık yani. Bu oyunu bitireceğim bu arada video içinde. Zaten bu benim e, ana hesabım değil. Yan kanalım. Şu an bu izlediğiniz kanal. Şu an mesela durdurdum değil mi? Yani herhalde durdu, evet. Neyse. Allah. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Aslında heyecanlanmadım da ne bileyim ya. Enayi gibi ateş ettim. Oğlum map'te gözükmemesi büyük sıkıntı. Ben nereden bileceğim nereden ateş ediyorlar? Şurada falan rakip gözüküyor mu? Yok. Yani sol alttaki yerde. Heh, şimdi gözüküyor rakip. Nece konuşuyorlar lan? Afrika'dayız galiba şu an. Yani orada öyle yazıyordu. Afrika'dayız. Oğlum dur. O da dolanıyor, ben de dolanıyorum. Ama bu kadar da olmaz ki. Neyse, kafasını deldik. Tamam, şu an mermi var değil mi? Okey. Gerçekten bok gibi oynuyorum ama aldırmayın arkadaşlar. Aslında normal olarak saldırsam zaten alacağım. Oğlum. Şunu insan zannettim. Of ya. Arkadaşlar facecam'li videolar gelir. Belki de gelmez, ne bileyim. Ya elbet gelir de bu seride çeker miyim bilmiyorum.
Wenn er hier ist, finden wir ihn.
Oğlum bir tane daha varmış. Selamun aleyküm. Oğlum kim nereden sıkıyor bana? Bak hala insanlar var. Benim amacım kaçmak mı? Mesela çünkü adamlar durmadan geliyor. Bu ne? Şimdi bunu arayalım. Abi ben bunu da çevireceğim. Oğlum bak. Oyun normalde üç dört saatte bitiyor mu bilmiyorum da sanki öyle bir şey duydum. Direkt şu yazıyı çeviriyorum. Ee, Intel işe alma sürücü diye çevirdi. İşte Translate'ten çevirdiğim için biraz bok gibi çeviriyor. Vahle'nin uşağının dışarı çıkıp diğer karakolları rahatsız etmesine sevindim. Onu her gördüğümde Berlin'den gelen aptal emirler adına daha çok adam kaybediyoruz. Evet, bu. Dur bir dakika. Neyse yani boş boş bir şey. Oyunumuza gene etki etmeyecek.
Nearly out of ammo.
Ama ben gerizekalı gibi bakıyorum gene de. Şunlara bakalım, belki yok ya. Mermiler hep bunların çok az. Şu B P M, B P M nasıl okunuyorsa artık ne işe yarıyor onu da çok anlamış değilim. Ama muhtemelen o kalp şeyi falan. Yani mesela yüksekse çok heyecanlıyız falan, bu kötü etkiler muhtemelen. Ama düşükse rahat işte. Burada şurada bir yazı çıktı. Çıkmadı neyse. Bu ne lan? Bir dakika, ben şuraya gidiyorum değil mi? Evet.
These dead bodies out of the way.
Keşke bunu sessiz vursaydım. Bir tık daha iyi olabilirdi sanki. Ama adam görecek diye korktum. Ne bağırıyorsun I Q?
Ne lan? Ha. Hayalet şeyi. Artık ödül gibi bir şey herhalde, başarı tarzında. Buradan onu vurabilir miyim ya? O tabanca gibi şeyle.
I should get dead bodies out of the way.
Bununla vuruyorum direkt. Bir de şu otuz beş metre falan dediği şey ne? otuz bir. O yirmi dokuz falan kalan. Neyse, onun ne olduğunu hala anlamadım. O en yakın düşmanla falan mı ki ya? Sallıyorum bu arada, hiç bildiğim yok. Ama öyle bir şey olabilir.
The searchlight operator needs to go.
Çünkü onun dışında saçma olur. Ne olduğunu bilmeden saçma demem de. Neyse. Oha, bu ne lan? Kaç kişi var burada? Abi gene konuştu. Bir sus ya. Gerçi şimdi adamın yerine koyalım kendimize. Evet, biz de konuşuruz. Şöyle götünden. Bu sefer izleyelim ya. Hiç izlemedik. İzledik de olsun. Gene izleyek. Evet. Şuradan birileri geçiyor. Şu burada biri var mı? Daha demin vardı da. Adam zannettim lan bunu. Yakmışlar falan sandım. Of, bıktım böyle yavaş yavaş yürümekten ya. Hiç sevmiyorum böyle yavaş oyunları. Direkt dalmanı seviyorum. Abi hep E'ye basacağım ama Q'ya basıyorum. Hani böyle yavaşlatmak için şey Q'ya basıyorum. Aha geliyorlar.
Oho.
Those trucks.
Ben gerçekten gerizekalıyım. Ya kalkamıyorum da. Oğlum yatsana, bu niye yatmıyor? Neyse bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şunu bir basalım. Çünkü biz onun dışında öleceğiz diyecektim. Gerçekten muazzam arkadaşlar. Şu aptalı öldürdük mü ya? Öldürmemişiz. Of, korkudan direkt sıktım. Bu oyun hiç bana göre değil. Yani onu anlamış olmam iyi. Ve korkuyorum da. Cidden korkuyorum. Şimdi buradan bir anda biri çıksa zaten felç yani. Ben felç olacağım. Abi ben geri zekalıyım. Oğlum bu arada canım fullken nasıl öldüm? Headshot falan mı attı? Galiba. Çünkü onun dışında ölmem saçma. Sudan geçebiliyor muyum? Yürüyemiyorum. Hah, oh be. Kalkıyor böyle olunca. Lan. Abi nasıl farkına vardın ya? Bak cidden bıkmaya başladım. Hı, basılı tutacakmışız ya. Bu kadar basit. Ama ben cidden bıkmaya başladım. Hani şu an hiç oynayasım yok da buraya kadar gelmişken bırakmayalım diyorum. Zaten çok az oynadım da. Neyse, bu arada birazdan bu videoyu da bitireceğim. Artık bu oyundan bıktığım için başka bir gün oynarım. Burayı geçip bırakacağım ya. Hiç sarmıyor çünkü. Burada adam.
Abi bence hiç ses çıkarmayalım.
Destroying those trucks would damage their supply lines.
Buradan zaten beni görmesinin ihtimali yok herhalde. Ben de adamı göremiyorum. Şurada kafa gibi bir şey var. Tam önümdeki beyaz şeyin altında galiba o mu? Neyse hiçbir şey görmüyorum zaten. Oğlum bu gerçekten bak şimdi öleceğim tekrardan. Ve videoyu da bitirmek istiyorum. Aha burada burada gördüm. Şu. Oğlum diğer adam beni fark etti gerçi. Taş atayım bari. Aha. O fark edildi. Tamam, bittik. Oğlum şey nerede? Ha burada. Evet arkadaşlar, bu video e, bu kadardı. Şuraya kaydedelim. Evet, bir sonraki bu oyundan, yani Sniper Elite üçten istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. De ben bunu nasıl kaydedeceğim onu da hala anlamış değilim. Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, daha fazla video istiyorsanız Sniper Elite üçten videoya like atabilirsiniz ki zaten çekeceğim. Ama gene de like atarsanız güzel olur. Ama atmazsanız da sıkıntı yok yani, neyse. Evet, başka oyunlarda da çekeceğim. İstediğiniz oyunlar varsa yoruma da yazabilirsiniz ki kimse yazmayacak çünkü kimse izlemiyor. Evet, görüşürüz.